Anne mitokondriyal hastalığı var, babanın yok. Olan çocuk anneden geleceği için mitokondri hastalıklı. Ne yapacağız? Bu mitokondriyi oradan çıkartıyoruz, hastalıklı mitokondriyi. Oraya, daha doğrusu annenin ovumunun yani yumurtasının çekirdeğini çıkartıyoruz. Yani şu masayı çıkartıyoruz. O masada ne vardı? DNA vardı. Onu çıkartıyoruz oradan. Bir başka kadın, yani mitokondriyal DNA'sı sağlam olan bir kadının normal ovumunu,
İki anne oldu yani.
onun da şeysini çıkartıyoruz. Nükleusunu, yani DNA'nın içinde bulunduğu çekirdeği çıkartıyoruz. Esas annenin çekirdeğini oraya koyuyoruz. Bu sefer ne oluyor? İki anneli, mitokondrisi başka bir kadından ama çekirdeği kendi anneden gelen iki tane şey oluyor. İki anneli bir babalı çocuk oluyor. Ha, şimdi Ertan Bey sabah kahvaltısını yapmadı. Şimdi Ertan Bey'e diyor ki bu sefer DNA çağırıyor RNA'yı. Postacı bu. Gel lan buraya diyor. Geliyor. Diyor git diyor. Buna bir şifre veriyor. İşte matematik. Ben onu yazdım. İnsan 2.0'da çıkacak o. Eylül ayında çıkacak inşallah. Buna o matematikte diyor bir şifre veriyor. Diyor ki git diyor ribozom. Gene burada ribozom var. Sitoplazma içerisinde. Orada ribozom diyor ki gideceksin ribozoma şu şifreyi vereceksin diyor. O şifreye göre protein üretecek. Ertan Bey'in bugün kahvaltı yapmadı ama karaciğerden ama şuradan ama buradan neyse o şifrelerle şimdi aldım bu RNA alıyor, messenger RNA çıkıyor buradan, çekirdeğin içinden çıkıyor. Sitoplazma içerisinde bir sürü eşkıya var. Sitoplazma içerisinde bir sürü eşkıya var. Bir sürü junk DNA var. DNA parçaları da var. Yolunu kesiyorlar bilmem ne. Fakat orada kapıda polisler var. Yani öyle diyorum. DNA kontrol. Bakıyor nereye gidiyorsun diyor. Gel bakalım buraya. Hani bakalım senin pasaportun var mı?